Arkadaşlar merhaba. İyonizer elektrodunu anlatmaya devam ediyoruz. Videoları çekerken birkaç hususa değinmediğimi ya da atladığımı fark ettim. Bu konular hakkında da size ayrıntılı bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Özellikle iki tane husus var. Videoyu sonuna kadar dinlerseniz gene hiçbir yerde bulamayacağınız bir bilgiye sahip olacaksınız arkadaşlar. Birincisi şu. İyonizer elektrodunun temizlenmesi. Yani siz şimdi kombinizle ilgili bir usta çağırdığınız zaman bunda bir sorun olduğunu düşünüyorsa usta ya da kombinizi bakıma çağırdığınız zaman dikkat edin. Gelir ustalar eline alır böyle bir tane zımpara, hartur tartur tartur iyonizer elektrodunu zımparalarlar. Ateşleme elektrotlarını da zımparalarlar. Neden zımparalarlar? Kombiniz daha iyi çalışsın diye, daha iyi işte ısıyı algılasın diye. Yani çünkü bu ısı sensörü ya arkadaşlar, bunlar da buji ya. Zımparayı alırlar böyle cart curt cart curt zımparalarlar. Kimisi bunu matkapla yapar. İşi daha da ileriye götürenler var. Matkabın ucuna böyle zımparayı takarlar. Zzzz, zzzz, oh, tertemiz oldu, mis gibi oldu. Bundan sonra güvenle kullanabilirsiniz derler. Peki doğru mu yanlış mı bu yapılan işlem? Şimdi onu anlatacağım. Doğru mu yanlış mı siz karar verin. Şimdi en baştan başlayalım daha önceki videoları seyretmeyenler için. Bu iyonizer elektrodu ne işe yarar arkadaşlar? Alevi algılar. Nasıl algılar? Kombi ısı ihtiyacı olduğu zaman buraya 100 volt alternatif akım şehir cereyanı gönderir. 50 ile 100 volt arası. Daha sonra gazı açar, alev oluşur. Alev oluştuğu zaman alevin üzerindeki iyonlardan atlar buradaki akım. Topraklanmış brülöre iner. Brülörden o alev diyot vazifesi görür, geri döner, doğru akıma döner. Doğru akıma döndüğü zaman da işlemciye gider. İşlemci bu doğru akımı ölçer ve işte gazın yanıp yanmamasına karar verir. Sistem bu. Tamam. Peki ne oluyor bu? Şimdi bu çubuğun ucu alevin içinde olduğu zaman burası karbon birikiyor arkadaşlar. Karbonlar buraya yapışıyor. Yani devamlı alevin içinde olduğu zaman dikkat edin. Yani şöyle beyaz bir şeyle silerseniz böyle bir siyahlık olur. Şöyle silerseniz böyle bir siyahlık oluşur. Yani bu siyahlık ne? Karbon birikir yüzeyinde. Şöyle bir silelim. Böyle temiz olduğu için görünmüyor. Karbon birikir. Burası simsiyah olur. Şöyle şurasını sileyim böyle. Mesela şöyle yapalım. Şunun gibi. Şöyle bir karbon birikir. Siyahlaşır. Simsiyah olur burası. Şimdi o karbon biriktiği zaman ne olur? Normalde bunun buradaki akımı aşağı iletmesi lazım ya. Karbon bir direnç vazifesi görür.
Direnç vazifesi gördüğü için buraya gönderilen akımın değeri düşer. Yani akımın değeri düştüğü için geri dönüşte de bir sıkıntı olur. Ondan sonra kombiniz cıvıtmaya başlar. Yani buradaki karbon birikmesi kombinin çalışmasını, yani bu sistemin algılanmasını geciktirir, yani zarar verir. Yani burada karbonun birikmemesi lazım. Şimdi buradaki karbon biriktiği zaman da direnç vazifesi gördüğü için gelen akım 100 voltu işte 70'e 80'e düşürür, 50 ise 40'a düşürür. Sistemin çalışmasında böyle bir sorunlar oluşturur. Tamam, buraya kadar doğru. Peki bu karbonun temizlenmesi lazım. Şimdi zaten üreticiler arkadaşlar burası karbon tutmasın diye bunun üzerinde koruyucu bir katman oluşturuyorlar arkadaşlar. Yani bu sadece bir demir çubuk değil. Aslında bu çelik bir metal, bir madde, hiçbir özelliği olmayan bir çelik bir çubuk. Ama üzerine bir kaplama yapıyorlar arkadaşlar bunun. Kaplama yapıyorlar hem ısıya dayanıklı olsun hem de üzerine karbon yapışmasın. Peki siz bu kaplamayı böyle zımparayla zımparalarsanız ne olur? Ne olur kaplama? Kaplama gider. Dümdüz olan yüzey ne olur? Tırtıklı bir yüzey olur. Peki siz bu tırtıklı bir yüzey mi daha çok karbonu tutar, tozu tutar diyeyim? Yoksa böyle parlak cam gibi bir yüzey mi şeyi tutar, yani toprağı tutar? Yani karbonu hangisi tutar? Tabii ki tırtıklı olan yüzey. Yani şöyle anlatayım. Şimdi burada bir fayans var. Yüzey böyle. Tamam mı? Siz bunu böyle zımparalıyorsunuz. Bu parlaklığı gideriyorsunuz. Oluyor burası gibi. Ondan sonra burası mı çok toz tutar, burası mı çok toz tutar? Tabii ki burası çok toz tutar. Peki burayı sen burayı zımparalıyor musun? Zımparalamıyorsun. Ne yapıyorsun? Bir tane bezle siliyorsun, temizliyorsun. Kimyasal kullanmıyorsun. Yani ya kullansan bile yani zımparalamıyorsun burayı. Neden? Çünkü diyorsun ki bu parlaklığı gider bunun. Şimdi o zaman sen bunu niye zımparalıyorsun? Sen bunu zımparaladığın zaman ne oluyor? Bir kere zımparaladın gitti. Üzerindeki kaplamayı öldürdün. Ondan sonra zımparaladığın yer tır tık tık tır tık tık tır tık oldu. Ondan sonra ne oldu? Karbon yapışması daha çok olacak buna. Yani sen bunu bir sefer zımparaladığın zaman geçmiş olsun. Zırt pırt devamlı olarak bunun üzerine karbon yapışması daha çok artacak. Yapışma daha çok arttığı için diyelim ki bir yılda arıza veriyorsa 6 ayda arıza verecek. Daha çok karbon yapışacağı için daha çok direnç olacak yapışan karbon. Kombin daha çabuk arızalanacak. Hadi bakalım şimdi zımparalayalım mı zımparalamayalım mı? Buna siz karar verin. Yani bizim sektördeki yanlışlardan bir tanesi de bu. Arkadaşlar iyonizer elektrodu zımparalanmaz. Zımparalanmaz kardeşim. Zımparalamayacaksın bunu. Ne yapacaksın? Bunu sileceksin. Başka bir şekilde bunun üzerindeki karbonu temizleyeceksin. Bu bir.
Bu bir. İkincisi ne? Şu brülör. Şimdi bir de brülörün temizliği var. Yani normalde şimdi ne yapıyorsun? Bakımda bunu çıkartıyorsun. Abi yani adamlar çamaşır suyuna yatırıyorlar ya. Yani ben şimdi üreticilerin yani katalog değerlerine baktım, üreticilere sordum, yurt dışında yüzlerce video izledim. Bu nasıl temizleniyor? Yani tamam bu işi yapıyorsun ya. Yani bunun nasıl temizlendiğini öğrenmen lazım. Yani bütün üreticiler sana şunu söylüyor. Diyor ki kardeşim bunu diyor bir tane fırçayla diyor yumuşak bir fırçayla temizleyeceksin. İçerisinde eğer bunların tıkanıklık varsa bunun deliklerinden hava basacaksın. En fazla maksimum buna kimyasal değdirmeyeceksin diyor. Bak kimyasal değdirmeyeceksin diyor. Hatta su bile değdirmeyeceksin diyor. Belki nemli bezle silebilirsin. Maksimum o kadar diyor. Abi adam bunu çıkartıyor abi, deterjana boğuyor. Kimyasalları da basıyor. Çünkü neden abi? Bunu üreten kişinin kafası çalışmıyor ki. Bunlar aptal ya. Sen akıllısın ya. Bunlar işi bilmiyorlar. Bunu yapan kimse bunu nasıl temizleyeceğini sana söylüyor ama sen diyorsun ki sen ne anlarsın bu işten? Bu iş neye benziyor? Sen bir tane kıyafet alıyorsun, gömlek alıyorsun. Üzerinde diyor ki 30 derecede yıkayacaksın. Ondan sonra diyor, ve de diyor ki ağartıcı kullanmayacaksın ama sen diyorsun ki ya 30 derecede temizlik mi olur kardeşim? Ben bunu 90'la yıkarım. Üstüne de çamaşır suyu bir de yumuşatıcı bir bilmem ne katarım. Tertemiz olur diyorsun, atıyorsun. Ondan sonra elbise çöp oluyor. Şimdi adam bunu üretmiş. Brülörü diyor ki kardeşim sen bunu diyor kimyasal kullanmayacaksın, ağartıcı kullanmayacaksın. Bunu sileceksin. Sonra en fazla içine hava basacaksın, havasını temizleyeceksin. Bunun temizliği bu şekildedir kardeşim diyor. Ama sen diyorsun ki yok kardeşim sen ne anlarsın ya, çıkartıyorsun abi çamaşır suyuna basıyorsun. Hadi bakalım. Ne diyeyim ben yani? Peki nerede yazıyor bunun o şekilde temizliği? Bana bir tane şeyini de göster. Yani bir tane kombinin markasında kullanma kılavuzunda göster de ki bu brülör böyle temizlenir. Adamlar bu şekilde temizlik yapılmasını istiyorlar. Göster. Bulamazsın. Yok. Ama sen neden böyle yapıyorsun? Neden çamaşır suyuna sokuyorsun bunu? Neye dayanarak yapıyorsun? Yani arkadaşlar o kadar saçma sapan yapılan işler var ki yani o kadar. Bizim Türkiye'deki olaylar tamamen tamirciler yani çok seyredilen videolar şova dönmüş. Yani bir altyapısı da yok. Bir nedeni yok. Nedeni de yok. Biz böyle temizlik yapıyoruz. Biz onun için iki katı para alıyoruz ama bak böyle temizlik yapıyoruz. Ama tamam da üretici böyle temizlik yap demiyor ki sana. Belki de sen buna zarar veriyorsun. Ne biliyorsun? Neye göre yapıyorsun yani bunu? Yaptığın işlemi. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu konu hakkında da anlatacaklarım bu kadar. Bu iki konuya dikkat edin.
Bakım yaptırdığınız zaman bunu suya deterjana sokturmayın. Çok biliyorsa kardeşim getirsin bir tane hava pompası, bunun deliklerinden hava bassınlar. Buradan havalar çıkacak, tertemiz olacak. Fırçayla temizle, bitti bunun işi. Buraya da zımpara değdirmeyin. Güzelce silin. Buralara da değdirmeyin gerekirse, üzerindeki kaplama gittiği zaman ondan sonra zırt pırt arıza verir. Neden arıza verdiğini de anlamazsınız. İşte sebebi bu arkadaşlar. Bu hususlara dikkat edin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.